Hızır Cemek, Seyrantepe Mahallesi, Üçlerbey Sokak, No yedi. Bedriye Abal, doksan iki yaşında, Şeyh Şamil Mahallesi, Melek Hanım Caddesi, Beyazıt Sitesi. İbrahim Yıldırım, altmış dört yaşında, Yenişehir Mahallesi, Selçuklular Apartmanı B Blok. İsmail Yılmaz, yetmiş bir yaşında, İstiklal Mahallesi, altmış iki Taksim yirmi sekizinci Sokak, No otuz bir. Saltuk Artuk, Ali Baba Mahallesi, sekizinci Sokak, No otuz bir. Mustafa Güler, Orhan Gazi Mahallesi, Mevsim Sokak, No on beş. Hatice İşler, Kılavuz Toki, C yirmi beş Blok. Selahattin Esen, Şarkışla Nakil. Ayşe Kavraz, Ordu Fatsa Nakil. Fevzi Tutan, İstanbul Nakil. İsmet Dursun, Tokat Niksar Nakil. Bizler de dört Eylül T V ailesi olarak hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, dost ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Göze Eczanesi, Nalbantlarbaşı Mahallesi, Vişneli Camii yanı. Gülersin Eczanesi, Eski Numune Hastanesi karşısı, Rahmi Günay Caddesi. Yaşam Eczanesi, İstasyon Caddesi. Efendim Şırnak'ın Cizre ilçesinde P K K'lı teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan Özel Harekat Polisi yirmi altı yaşındaki Uğur Kutku, memleketi Gaziantep'te yaklaşık beş bin kişinin katıldığı törenle gözyaşları arasında bugün son yolculuğuna uğurlandı. Şırnak'ın Cizre ilçesinde P K K'lı teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan Özel Harekat Polisi yirmi altı yaşındaki Uğur Kutku, memleketi Gaziantep'te yaklaşık beş bin kişinin katıldığı törenle gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Osmaniye Emniyet Müdürlüğü'nde görevli olan Özel Harekat Polisi Uğur Kutlu, iki ay önce gönüllü olarak Şırnak'ın Cizre ilçesine gitti. Cizre'de sürdürülen operasyonlar sırasında Kutku, dün teröristler tarafından açılan ateşle şehit oldu.
Özel Harekat Polisi Kutku'nun şehit olduğu haberi yakınlarını yasa boğarken üç çocuklu Kutku ailesinin ikinci çocuğu olan Bekar Uğur Kutku için bugün memleketi Gaziantep'te tören düzenlendi. Tören için Bahaettin Nakıboğlu Camii'ne getirilen şehit polisin Türk bayrağına sarılı tabutuna yakınları kapanarak gözyaşlarına boğuldu. Şehit polisin gözyaşı döken babası Şıhamet, annesi Binnaz, ağabeyi Ufuk ile kız kardeşi Fatma Kutku'yu törene katılan polislerle yakınları teselli etti. Cuma namazının ardından şehit polis için İl Müftüsü Ahmet Çelik'in kıldırdığı cenaze namazına Gaziantep Vali Vekili Halil Uymaz, AK Parti milletvekilleri, protokol üyeleri, polisler, şehidin yakınları ve beş bin vatandaş katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından şehit özel harekatçı Uğur Kutku'nun cenazesi, şehitler ölmez, vatan bölünmez ve şehidim hakkını helal et bize sloganları ile asri mezarlık içerisinde bulunan şehitliğe defnedildi. Efendim Diyarbakır'ın Sur ilçesinde güvenlik güçleriyle P K K'lılar arasında çıkan çatışmada iki asker şehit oldu, üç asker de yaralandı. Şırnak'ın Cizre ilçesinde terör örgütü P K K mensuplarına yönelik operasyonda bir polisimiz daha şehit oldu. Şırnak'ın Cizre ilçesinde terör örgütü P K K mensuplarına yönelik operasyonda bir polis şehit oldu, dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Cizre'nin Cudi mahallesinde teröristlerin hücre evi olarak kullandığı değerlendirilen binaya dün düzenlenen ve örgüt mensuplarının saldırısı sonucu bir polis memurunun şehit olduğu operasyonun ardından sıcak temas sağlandı. Çevredeki bazı binalardan güvenlik güçlerine silah ve roket atarlarla saldırıda bulunulması üzerine çıkan çatışmada bir polis memuru yaralandı. dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Güvenlik güçleriyle çatışmaya giren bazı teröristlerin de Cudi mahallesinde hücre evi olarak kullandığı değerlendirilen bir binayı ateşe vererek kaçtığı belirlendi. Binadaki yangına müdahale için bölgeye yönlendirilen itfaiye ekiplerinin teröristlerin açtığı ateş nedeniyle yangına müdahale edemediği öğrenildi. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde güvenlik güçleriyle P K K'lılar arasında çıkan çatışmada iki asker şehit oldu, üç askerse yaralandı. Çatışmada üç P K K'lı etkisiz hale getirildi. Diyarbakır'ın altıncı mahallesinde sokağa çıkma yasağı süren Merkez Sur ilçesinde güvenlik güçleri hendekleri kapatmak, barikatları kaldırmak ve P K K'lıları etkisiz hale getirmek için operasyonlarına devam ediyor.
Sur'un Cevatpaşa ile Dabanoğlu Mahallesi arasında bulunan kilisenin etrafındaki evlerden P K K'lılar güvenlik güçlerine uzun namlulu silahlarla ateş açtı. Keskin nişancı tüfeği kanasla açılan ateşte beş asker yaralandı. Diyarbakır Asker Hastanesi'ne kaldırılan askerlerden ikisi doktorların yaptığı tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Hastaneye getirilen yaralı askerlerden birinin durumu ağır olmak üzere üç askerin de tedavisinin devam ettiği bildirildi. Genelkurmay Başkanlığı'ndan konuyla ilgili yapılan açıklamada beş Şubat iki bin on altı tarihinde Diyarbakır ile Sur ilçesinde devam eden operasyonlar esnasında bölücü terör örgütü mensubu teröristlerce yapılan silahlı saldırı sonucu iki kahraman silah arkadaşımız şehit olmuş, biri ağır olmak üzere üç kahraman silah arkadaşımız da yaralanmıştır. Yaralı askerler derhal hastaneye sevk edilmiş olup tedavileri halen devam etmektedir. Çıkan çatışmada bölücü terör örgütü mensubu üç terörist etkisiz hale getirilmiştir. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu saldırıda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, şehitlerimizin değerli ailelerine, yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımıza ve yüce Türk milletine başsağlığı ve sabır, yaralanan kahraman silah arkadaşlarımıza acil şifalar temenni ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Sur'da özel kuvvetler, jandarma ve polis özel harekat timlerinin ortaklaşa yürüttükleri operasyonlarda P K K'lıların tuzakladıkları patlayıcılar imha ediliyor. Bugün Cevatpaşa, Fatih Paşa, Dabanoğlu, Hasırlı, Cemal Yılmaz ve Savaş mahallelerinde ev ve yollara tuzaklanmış bu bir tuzaklı birçok bomba imha edilirken patlama sesleri kentin birçok noktasından duyuldu. Bugün yirmiden fazla tuzaklanmış patlayıcının imha edildiği belirtildi. Bu arada Sur ilçesinde sokağa çıkma yasağı uygulanmayan mahallelerden bugün de vatandaşların göçleri devam ediyor. Evlerinden yanlarına alabildikleri eşyalarla ayrılan vatandaşlar yakınlarının yanlarına gidiyor. Efendim, şehit aileleri ve vatandaşlar vatanımızın bölünmez bütünlüğü uğruna canlarını veren kahraman evlatlarımızın yattığı şehitliği ziyaret edip bugün dualar okudular. Gözyaşları yine aktı. Analar şehitler için bir kez daha ağladı. Sivas'ta Cuma günü dolayısıyla Yukarı Tekke Mezarlığı'nı ziyaret eden vatandaşlar ve şehit aileleri şehit olan yavrularını ziyaret etti.
Okuyan bir çocuğu da ailenin bütün makamı gurur duyacak bir insanıdır. Rabbim de ona şehitlik mertebesini verdi.
Polis şehitliği ve garnizon şehitliğine giden şehit yakınları ve vatandaşlar şehitlerin kabri başında dualar okuyup şehit mezarları ile yakından ilgilendi.
Ankara'da gece eğitim uçuşu sırasında düşen Kara Havacılık Komutanlığı'na bağlı helikopterde şehit düşen pilot Üsteğmen Şükrü Pürlü'nün ailesi de şehitleri ziyaret eden aileler arasındaydı. Şehit Pürlü'nün ailesinin mikrofonlarımıza konuşması ise adeta yürekleri dağladı.
Onun, o öyle güzel bir çocuktu ki. Çok şükür şehit oldu. Tek tesellim o işte. Olsun, benim oğlum bir taneydi. O dünyada da bir tane oldu. Şimdi bin tane, bir sürü oğlum var benim. Bütün askeriye benim. Şehitlik makamı güzel, tek tesellimiz o. Yoksa dayanılacak gibi değil, durulacak gibi değil. O acıyı Allah kimseye vermesin. Çok zor ama şehitlik makamı işte güzel bir makam, tesellimiz o. Ondan duruyoruz, ondan avunuyoruz. Her cuma geliyorum, her cuma geliyorum, her cuma. Hepsi geliyor, günlük de geliyorum. Onu anlatamıyorum, kelimelere dökemem ki ben onu. Öyle güzel bir çocuktu.
Ondan gurur duyuyoruz biz. Ondan gurur duyuyoruz. Ailede bir taneydi. Rabbim de öyle yerlerde makamını yükseltti.
Şırnak'ın Cizre ilçesinde P K K'lı teröristlerin saldırısı sonucu şehit olan Sivaslı Özel Harekat Polisi Ömer Güney'in yakın arkadaşları da Güney'i yalnız bırakmadı. Güney'in arkadaşları saatlerce arkadaşlarının başında dua edip mezarı ile yakından ilgilendiler. Vatanın bir an önce barış ve huzur ortamına kavuşmasını isteyen vatandaşlarsa teröre bir kez daha lanet yağdırdı.
Yakın zamanda Sivas'ta verdik beş altı tane şehit. Bizim şehitlerin hepsi bizim Sivaslı. Bizim gönlümüzde hepsi canımız, ciğerimiz. Ya biz istiyoruz ki bu terör bir an önce bitsin, bu kanlar akmasın. Şurada yatan bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Bizim için bu vatanlarımızda, bu devletlerimizde sakin, sedasız, bir sıkıntısız P K K'ya karşı, teröristlere karşı canlarını veren şehitlerimiz demek oluyor benim için vatan. Ben de inşallah zamanı gelince gidip e, delikanlı gibi askerimi yapıp, gerekirse on iki ay, gerekirse on sekiz ay yapıp gelip e, Allah hayırlısı belki şehit olarak gelirim, belki gazi olarak gelirim. Allah büyük ama bu şehitlerimiz hepsinin ruhlarına El Fatiha diliyorum.
Şehitlik makamı çok güzel ama ciğerlerimiz yanıyor. O uzanan hain eller lanetle kınıyoruz. Eller kırılsın, kahru perişan olsun. Ciğerlerimiz yanıyor. Allah'ım hiç bu acıyı hiç kimseye tattırmasın. Allah'ım makamlarını cennet etsin. Hainlere fırsat vermesin. Vatanımızı, milletimizi Rabbim kendi korusun.
Tabii üzücü her şey için, vatanımız için canımızı biz seve vermeye hazırız. Arkadaşlarımız da bu uğurda kendilerini şehit ettiler. Ailelerine sabır diliyoruz. Allah yardımcılar olsun, Allah mekanlarını cennet etsin. Biz her zaman için ülkemiz için canımızı vermeye hazırız.
İl Genel Meclisi Şubat ayı toplantıları sona erdi. İl Genel Meclisi Başkan Vekili Ferhat Ünsal Başkanlığında yapılan son oturumda sevgili seyirciler komisyonlara havale edilen konular görüşüldü. Ayrıca ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nin durumu ve mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait kömür tevziinin yerinin üçüncü şahıslara kiralanması ile ilgili önergeler de görüşüldü.
Dokuzuncu maddemizde gündemimize devam ediyoruz.
İl Genel Meclisi Şubat ayı toplantılarının son oturumunu bugün gerçekleştirdi.
İl Genel Meclis Başkanlığı'na.
İl Genel Meclisi Başkan Vekili Ferhat Ünsal Başkanlığındaki son oturumda komisyonlara havale edilen konular görüşüldü.
Özel idareden kalkacak, bilginiz olsun.
Çevre ve Sağlık Komisyonu'na havale edilen Merkez Gazi Köyü'nün kanalizasyon durumuyla ilgili raporu okuyan İl Genel Meclis Üyesi Murat Toraman, bölgede kanalizasyondan tıkanmasından kaynaklanan bir sorun oluştuğunu belirterek sözlerine şöyle devam etti.
Gaziköy Muhtarı Cengiz Çekiç ile yaptığımız görüşmeler ve incelemeler sonucu köyün hemen çıkışında köy yerleşim alanına yaklaşık iki yüz metre sonra bulunan Tavukpınarı mevkiindeki foseptiğin tıkanmış olduğu görülmüştür.
Toplantıda Sanayi Ticaret ve Turizm Komisyonu'na havale edilen ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nin durumunun incelenmesiyle ilgili komisyon inceleme raporu da okundu. İkinci Organize Sanayi Bölgesi'ndeki imar çalışmalarının tamamlandığı belirtilen raporda arsa tahsislerinin ise Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın proje yatırım programını alması halinde iki bin on altı yılında yapılacağı ifade edildi.
İkinci Organize Sanayi Bölgesi'nin bakanlığımızca yatırım programına alınması durumunda iki bin on altı yılı içerisinde arsa tahsis etmeye başlanılacaktır.
Toplantıda ayrıca Ocak ayında Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilen mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait Sivas Kömür Tevzi'ye kiraya verilen alanın üçüncü şahıslara kiraya verilmesiyle ilgili önerge de görüşülerek konu hakkında hazırlanan komisyon raporu ile meclis üyeleri bilgilendirildi.
Sivas İl Özel İdaresi tarafından kiraya verilen bu alana bilgi vermeden yaptığımız ziyaretteki gözlem ve şirket sorumlularıyla yaptığımız görüşmelerimizdeki şifahi söylemlerine binaen alanın tamamının veya bir kısmının üçüncü şahıslara kiraya verilmediğini, ayrıca kira sözleşmesine aykırı başka bir durumun da söz konusu olmadığını tespit ettik.
İl Genel Meclisi Şubat ayı toplantılarının son oturumu, meclis üyelerinin sunduğu önergelerin okunması ve gündeme alınması kararlaştırılan önergelerin ilgili komisyonlara havale edilmesiyle son buldu. Efendim Sivas sallandı. Aslında Sivas'ın Kangal ilçesinde üç nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremde korkulan olmadı. Sivas'ın Kangal ilçesinde üç nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü'nün verilerine göre depremin merkez üssü Kangal ilçesi Akçamağara köyü olarak belirlendi.
yirmi beş kilometre altında meydana gelen deprem saat on sekiz kırk beşte yaşandı. Milliyetçi Hareket Partisi son sözü yargı söyleyecek. Parti içi muhalefet olağanüstü kurultay talebine yanıt vermeyen Milliyetçi Hareket Partisi yönetimi mahkemeye şikayet etti. Sevgili seyirciler, Milliyetçi Hareket Partisi kurultaya götürecek bir heyet atanması için mahkemeye başvuruda bulundu.
Engellilere yönelik politikalarımızdan
Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki kurultay kavgası mahkemelik oldu. Parti yönetimi olağanüstü kurultay için beş yüz kırk üç imza toplayan muhalefetin talebini dikkate almadı. Meral Akşener, Koray Aydın ve Sinan Oğan'ın öncülüğündeki muhalifler yargıya başvurdu. Avukatlar aracılığıyla dava açan muhalifler kurultay çağrı heyeti oluşturarak partinin olağanüstü kurultaya götürülmesini istediler. Davanın kabul edilmesi halinde Milliyetçi Hareket Partisi yönetiminin kurultayın neden toplanmadığını iki hafta içinde mahkemeye açıklaması gerekecek. Mahkemenin genel merkezi kusurlu bulması halinde muhaliflerin verdiği listeden üç isim kurultay çağrı heyeti olarak atanacak.
takdir ve destek aziz milletimizdendir.
Heyet kısa süre içinde M H P'yi kurultaya götürecek. Efendim bültenimize havamızın ve paramızın durumuyla devam ediyoruz. Bu haberle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz sevgili seyirciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu akşamlar diliyorum. Yarın yine aynı saatte on dokuz kırk beşte dört Eylül T V ekranlarında karşınızda olacağım. Sivasspor, Osmanlıspor karşılaşmasının ikinci bölümüyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Hoşçakalın.